Soğuk havalarla birlikte grip gibi solunum yolu enfeksiyonlarının görülme sıklığı da artıyor. Kış hastalıklarına karşı tedbirli olmak hem kişisel sağlığı hem de toplum sağlığını korumada büyük önem taşıyor. Bağışıklığı güçlü tutmanın temel yoluysa dengeli beslenme, düzenli uyku ve hijyen kurallarına dikkat etmekten geçiyor. Konuyla ilgili bilinmesi gerekenleri anlatan Özel Medikaya Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Cengiz Gök, bağışıklık sisteminin güçlenmesi için sıvı tüketimine ve beslenmeye dikkat etmek gerekiyor dedi.
Şimdi kış hastalıklarında bizim özellikle burun tıkanıklığı, öksürük, halsizlik gibi durumlarımız artar. Bu durumlarda da bunu engelleyecek özel küçük tedbirlerle kışı daha rahat atlatıp hastalanmadan geçirebiliriz. Bunun için öncelikle bir bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekiyor. Vücudun aslında en güzel ilacı bağışıklık sisteminin kuvvetli olmasıdır. Bu bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için de özellikle gıdalar, örneğin meyveler, işte portakal, kivi, greyfurt, limon, elma, işte mandalin gibi C vitamininden yüklü gıdalar. Aynı zamanda sebzelerden de işte kırmızı biber, brokoli gibi yiyeceklerimiz ağırlık verebiliriz. Bu bir bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesiyle ilgili. Yine ikinci olarak uyku kalitesinin düzenlenmesi. Bir diğer sebebimiz işte yeterli sıvı alımı. Kış aylarında terlemeyince sıvı ihtiyacımız azalıyor gibi görünse de yine vücutta toksik maddelerin atılması, aynı zamanda metabolizmanın işte bağışıklık sisteminin de dengelenmesi amacıyla da yine en az 1,5-2 litre su tüketmekte fayda var. Sıkı giyinmek, bu kışın biliyorsunuz soğuklar bağışıklık sistemini düşürdüğü için sıkı giyinmekte, işte ceryanda kalmamakta, kat kat giyinip bu metabolik dengenin, ısı dengesinin sağlamasına katkıda bulunuyor. Bir önemli konu da el hijyeni. Çünkü biz işte toplu ortamlarda, işte toplu yaşam alanlarında, AVM'lerde, okullarda, kışlalarda, işte üniversite ortamlarında olsun, işte kafelerde olsun, restoranlarda olsun, özellikle bu virüsler el tarafından da taşınabildiği için de mutlaka yemek öncesi, yemek sonrası, tuvalet öncesi, tuvalet sonrası el hijyeninin mutlaka sağlanması. Yine ağız hijyeninde işte dişlerin günlük olarak bir sabah akşam en azından mümkünse yemeklerden sonra fırçalanmasını özellikle biz öneriyoruz. Kışın güneşi bulmak az ama bulduğumuzda da en azından bir 15-20 dakikalık güneşten vitamin D'ye ihtiyacımızı da karşılayabiliriz. Düzenli egzersiz öneriyoruz. Günde 3,5 kilometre ya da 35 dakika En önerdiğimiz egzersiz tiplerinden birisi tabii. Bitki çaylarını önerebiliriz. Bir sürü var biliyorsunuz bunlar. Bunlara belki biz ilave olarak balla limon sıkıp bunları biraz daha içilebilir hale, daha destekleyebilir hale getirebiliriz. Evi havalandırmak lazım. Bir diğer sebep de yani geceden kalan karbondioksit aynı zamanda mikroplar, işte bakteri, virüsler bu kirli ortamlarda, nemli ortamlarda hızlı üremeye çalışıyor. Ama en azından bir 10-15 dakika hızlı bir hava sirkülasyonu sağladığımızda hem bir temiz hava hem de bakterilerin gitmesi gözüküyor. En sonunda tabii aslında günümüzün hastalığı en çok bizi etkileyen stres faktörünü azaltmamız lazım. Artık kafamızı meşgul eden veya artık iş yükü veya başka türlü ne sıkıntı varsa öncelikle bundan uzak durmak, kafamızı boşaltmamız gerekiyor.